Arkadaşlar bugün sizlerle beraber voleybol oynayacağız ama ben tutup topu tutmam.
Arkadaşlar bugün voleybol oynayacağız. Sınıf arkadaşımla.
<laughs> Ya futbol oynayalım, voleybol değil. Arkadaşlar baştan açıyoruz, bugün futbol oynuyoruz.
Şöyle mi koyayım?
Bence de evet öyle koy.
Gözüküyor muyuz?
Gö <laughs> gözükmüyor ama bir şey olmaz.
Ayaklarımız gözüksün zaten.
Bir şey olmaz.
Bekle.
Ancak şu kadar geri gidersek gülüyorum. Bir şey diyeceğim, bir şey yapalım. <laughs> Bir daha atsana. Ama ben atamam. Telefona gidiyor.
Kanka. Bak.
Hadi.
Baksana. Voleybol.
Futbol.
Voleybol.
Futbol. Ben elimi süremi bu topu.
Voleybol.
Tut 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 tut. Öyle tut. Ay gene gitti suya ya. Ya hep beni vuracak.
Selam.
Hayır.
Atsana be. Atma.
Ağaç bana karşılık veriyor. Video boş kaldı.
İyi ki bu ıslanmasın dedi. Dokunsana be.
Hayır.
Bacağıma bak.
Hadi hadi futbol.
Neyse. Atma.
Kaldırım sen ben.
Islanmasın dedi. Sonra giderken.
Arkadaşlar ısınmasın dedikten sonra bir ıslandım tamam.
Burada buna elini Allah için. Yemin ederim gel gözüküyor.
Öldü. Hadi at.
Hayır futbol. Ya voleybol.
Ya.
At bir ayağını at.
Gene gidiyor suya ve demedi.
Ama çamura git.
Nam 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 nam.
Onu bunu boş ver de.
Bunu verelim. Vallahi.
Bunu beğenin. yüz bin like gelir, gelirse eğer bu videosu çekeceğiz. Ama ben olmayacağım. Arkadaşlar.
Üstüme bakın. Allah kuruş var.
<laughs> Arkadaşlar bir de benim üstümün temizliğine bakın.
Arkadaşlar tek ben oynadığım için onun kirlenmedi. Bir mola verelim arkadaşlar. Bir süreliğine hoşçakalın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Molamız çok uzundu gerçekten.
Ay. Bayağı bir uzun arkadaşlar. Eve gittik geldik, telefonu bıraktık ya.
Ne kadar güzel bırakmış.
<laughs> Ya hadi at. <laughs>
Beyaz üstün. Sen, sen hayır.
Bak seni ya. Ay.
Oh, olaya bak.
Haydi top gidiyor.
Top alsana. Top gidiyor. Topu al. Ya araba geliyor. Topu al. <laughs>
Tut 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 tut. Hadi hadi. Hadi.